Merhaba arkadaşlar. Bugün zaten bir gün şey yapacağız. Ne yapacağız? Yazıyor part. Bir yazın. Video yazacağım. Açıklama yazmışsındır zaten.
İrem gelemiyorum. Ben de geleceğim de.
Şimdi Bir gün inşallah abone olun.
Açar mısın?
Like atın şurada. Abone olun. Emek veriyoruz. Bu kamerayı açmaktan. Bir saat açmaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar bugün şey yapacağız. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Mod tanıtacağım. Part kaç?
Aç kapalı.
Çıkın mod tanıtacağım diyorum. Bir gün zaten yazıyordur orada şurada. Buralarda yazıyordur. Açıklama yazmıştır. Yazmışsındır, koymuşsundur. Bir gün ne yapacağız? Erik dalı gevrektir. Neyse çok oynayayım.
İyiyim senden ne haber?
Bir gün şey çekeceğiz.
Yağmur abla.
Burası short videosu gelir belki.
Yağmur abla ne haber?
Yani bile play videosu atacağım şimdi birazdan.
Duyuyor mu? Ne dedi?
Yağmur Allah'ına bak. Şimdi. Bir gün bir şey konuşacağız.
Aa, benim.
Katının. Bir kadının bile bile katılırsanız bile bile videolar gelecek. Ya da abone olursanız bile bile. Yani ikinci kanal bak söylüyorum. Bir gün katının bir de.